Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşim var. Değil mi kardeşim?
Evet.
Arkadaşlar like'ım bayağı artmış.
Ne kadar çok artmış gerçekten.
Güzel mi peki?
Hı.
Hadi konumuza başlayalım.
Evet.
Konumuz neydi bizim ya? Sıfır yer çekimine hazırlanacaktık.
Yani ama
Ben mavi takım tutuyorum bu sene. Sen?
kırmızı takım tutacağım. Ama bir şey söyleyeceğim. Sende de mavi takımın dansı var. Ben de kırmızı takımın dansını alacak alabilir miyim?
Alabilirsin.
Bu sene hangi takım olacak? Dur sence kırmızı.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Adım sapsarı.
Diğer öncekilerde de ben abimle ikimiz maviydik.
Arkadaşlar bende bayağı mavi takım şeyleri var.
Hı.
Göstereyim mi arkadaşlar? İlk yüzlerim. Arkadaşlar erkek için var, kız için var. Bu da yer çekim üstü. Nerede şapkalar? Burada. Heh. Arkadaşlar diğerini göstereyim. Böyle. Ben bunu seçiyorum daha çok arkadaşlar.
Tamam artık şimdi konumuza geçelim mi?
Tamam. Konumuz yeni şeyler satın almak olamaz. Çünkü ben daha dün yaptım.
Galiba. İstersen biz burada yapmayalım. Şu tarafa geçebiliriz.
Sıfır yer çekimine hazırlanacağız kardeşim.
O zaman şu tarafa geçelim.
Tamam, kırmızı takım için kıyafetler uydur. Ben de yeni kıyafetler uyduracağım.
Anlamıyorum. Ben de anlamıyorum.
Kırmızı takım için neler giyebilirim?
Kırmızı renk olması lazım. Öyle istiyorum çünkü.
Bunu alabilirim.
Kırmızı renk değil. Neyse.
Bunu giymeyeceğim.
Saçım.
Çok abartı oluyor.
Hayır olmaz.
Bu olabilir.
Çok güzel bir saç oldu.
Üstünün de kırmızı olmuş. Bu güzel oldu sence?
Ayakkabısı böyle olabilir.
Aa, bu güzel oldu baksana.
Harika oldu. Kombin bitince gösterirsin.
Tamam.
Mavi için yüz almayacağım. Yani kullanmayacağım.
Hemen altımızda çok güzel oldu.
Şimdi mavi takımın şapkası var mı? Bende var.
Çok sevdiler.
Arkadaşlar sıfır yer çekimi geliyor bu arada. Ben de kardeşimin alacağı bu sene şeylerden de var. Geçen sene Leaf takımı da gelmişti arkadaşlar. Biliyorsunuz.
Harika oldu.
Neyin üzerine kaydedelim? Bence çok sıfır yer çekim şeyim var benim.
Benim daha bitmedi.
Ama kaydetmek istiyorum.
Evet. Evet.
Hı?
Aa, dur bir dakika.
Kardeşim, oyundan mı çıktın?
Aa, çıkmadım.
Ama bana neden çıktın geliyor?
Ben çıkmadım ki.
Bakalım. Creator olduğum için acaba oyun benden silah.
Allah.
Heh, yine.
Ya oyun beni atıyor. Of ya, her zaman
Arkadaşlar normal sürekli oyun ama atıyor.
atıyor işte.
Arkadaşlar üzgünüm sonlayacağız ama devam edecek. Part 1 bitti.